Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PVC kapı pencerelerin kilitlerinin yazlık ve kışlık ayarının nasıl yapıldığını anlatacağız. Videomuza başlamadan önce sağ köşemizde bulunan kartlardan sayfamızdaki diğer içeriklere ulaşabilirsiniz. Şimdi ayarı nasıl yapacağız onu gösterelim. Pencere üzerindeki kilit mekanizması üzerinden yapacağız. Bu kilit mekanizması üzerinde bir çentik var. Şu çizgi. Bu çizginin konumu bize pencerenin basma oranını gösteriyor. Bu çentiği eğer ki aşağıda ya da sol kısma, dış kısma bakarken gösterirsek bunlar yazlıktır. Yani biraz az basar fitilimiz. Bunu kışlık mod alabilmemiz için çentiğin kol kısmına, yani iç kısımda kalması gerekir. Bunu yapabilmek için de 4 numaralı alyanla yapıyoruz. Alyanımızı takıyoruz. Çentiğimiz şu anda aşağıya bakıyor. Çeviriyoruz ve iç kısma baktırıyoruz. Ve bunları ispanyoletimiz üzerindeki bütün kilitler için uyguluyoruz. Çentiği çeviriyoruz. İç kısma baktırıyoruz. İspanyoletler üzerinde genelde 3 tane zaten bulunur bu kilitler. Çeviriyoruz. İç kısma baktırıyoruz. Şu anda kışlık pozisyona getirmiş olduk penceremizi. Bunu yapmamızdaki amacımız da yakıt tasarrufu sağlamak. Evimiz aynı yakıtla daha sıcak olması için gösterdik bu bilgiyi sizlere. Bizleri izlediğiniz için size teşekkür ederiz. Sayfanın sağ üst köşesinde bulunan karttan sayfamıza abone olabilir. Sol taraftakinden de diğer çektiğimiz videolar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayırlı günler dileriz.